Güvenlik uzmanı Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Okan Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Terör örgütünün Kandil'deki elebaşlarından gelen açıklama, İmralı'nın çağrısına karşı beklenen ve istenen yanıt mı sizce?
Şimdi tabii e, ilk başta istenilen husus koşulsuz, şartsız e, silah bırakma çağrısının Abdullah Öcalan tarafından yapılmasıydı. Abdullah Öcalan yapmış olduğu açıklamada e, örgütün kendini feshetmesini ve silah bırakmasını istedi. E, ve örgütün de bunu yapabilmesi için kongresinin toplanması gerektiğini belirtti. Kongre sürecinin gerçekleşmesi gerektiğini belirtti.
Evet.
Tüm yapılarda da bu, yani bu gibi yapılarda kongrelerin esas e, karar verici bir mekanizma olduğunu da düşünürsek bu şekilde bir sürecin işlemesi normal gibi gözüküyor. Ama Kandil'in yapmış olduğu açıklamanın satır aralarında e, işte ilk başta Abdullah Öcalan'ın ve yapmış olduğu açıklamaya kendilerinin de uyacağını belirtirken ardından yapmış oldukları açıklamada e, Abdullah Öcalan'ın bu kongreye iştirak etmesinin de talep edildiği gözüküyor.
Evet.
Bu önemli bir husus.
Şimdi bu bir talep mi? E, bu bir talep mi? Bir şart mı? Ee, yoksa sadece böyle olmasını dileriz deyip geçiştirilmiş bir cümle mi? Ee, sizce bunun bir e, önemi var mı?
Şimdi önemi var tabii. Buna bir talep diyelim. Şart olup olmadığını bekleyip göreceğiz. Yani şimdi şartla talep arasında e, aslında nüanslar var.
Evet.
E, dolayısıyla e, buna ilk başta biz e, iyi niyetle yaklaşarak talep diyelim. Ama şart olup olmadığında zaten süreç çok hızlı işliyor. Birkaç gün sonra da görebiliriz. Neler olacak, neler yaşanacak, bununla ilgili nasıl gelişmeler olacak onu da görebiliriz. E şunu söyleyebiliriz Okan Bey. Geçmiş dönemlerde e, bu şekilde müzakere, mücadele stratejileri kapsamında diğer ülke örneklerine baktığımızda İrlanda, İran'ın da işte otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda e, ateşkes diye tabir edilen o süreci ilan ederek e, bir belli bir görüşme trafiğine başladığını ve ardından e, işte iki bin on iki bin altı yılında da kendini feshettiğini görüyoruz. Keza aynısının E T A'da olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yine e, işte Kolombiya'da da benzer sürecin işlediğini görüyoruz. Ancak bizimki farklı. Onlar e, şimdi bu süreç içerisinde e, müzakereler yapıldı, görüşmeler yapıldı. Fakat bizim istediğimiz şu. Direkt sen e, bu işte ateşkes falan söz konusu değil, direkt burada silah bırakacaksın.
Evet.
E, silah bırakma çağrısı yapacaksın. Anladığımız kadarıyla Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu açıklamanın satır aralarına baktığımızda E, bu bir müzakere sürecinin olmadığını, olmayacağını da görebiliyoruz. Ne demek istiyorum? Yani iki bin on üç iki bin on beşteki gibi bir federasyon istemek ya da e, f-, siyasi özerklik taleplerinin olmadığını, bunun da Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu açıklamada net şekilde görmek mümkün. Şimdi iş böyle olunca neyi müzakere edecekler?
Evet.
Müzakere edecek bir konu hemen hemen kalmıyor. Ama talep olabilir mi? Olabilir. Talepler de işte ben her zaman şunu söylerim. Eğer e, siyasi açıdan, açıdan ulus devlet bütünlüğünü bozmayacak bir talep varsa bu oturup konuşulabilir. Ama ulus devlet formasyonunu, formatını bozacak herhangi bir şekilde talep olduğunda da ya da şart koşulduğunda da o zaman e, bu, e, bu ülkenin bölünmesi anlamına gelir. Bu zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı da bunun böyle olmayacağını net açık bir şekilde de belirtti.
Tabii ki ülkenin bölünmesi ya da farklı bir e, organizasyon herhangi bir şekilde konuşulup tartışılamaz.
İşte bu, tabii.
Ama bunun dışında sizce konuşulmaya ve tartışılmaya kesinlikle kapalı olan başka talepler olabilir mi?
Şimdi şöyle, e, yani bunun dışında ülkenin birlik bütünlüğünün dışında e, zaten Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu açıklamada ifade özgürlüğünden tutun, kimliklerin tanınması hususundan tutun hepsinin hemen hemen gerçekleştiğini kendisi belirtiyor. Dolayısıyla burada anladığımız kadarıyla Sırrı Süreyya Önder'in açıkla yapılan açıklamanın ardından yapmış olduğu bir e, konuşması belirttiği bir cümle var. Siyasi ve hukuki tanınma siya, e, şeklinde bir e, cümle sarf etmiştir. Burada hukuki kavramın içerisine baktığımızda e, şunu görebiliriz. Belki e, bu e, P K K'lar içerisinde işte hapis yatan ya da DEM Partili birçok siyasetçinin, hapiste olan, tutuklu olan siyasetçilerin e, bu konuyla ilgili olarak e, cezaların hafifletilmesi mi olur? Ya artık yeniden yargılanma süreci mi başlar? Onu bilemiyoruz. Bu işte hukukiler, ben onu anlıyorum. Ya da şu olabilir, işte kayyum düzenlenmesi. Mesela bu da bir e, yasal düzenleme. Siyasiden e, anladığımız bu. Çünkü beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun kırk beşinci maddesine eklenen bir madde var. E bunun kaldırılması için meclis harekete geçirilebilir.
Hı hı.
Ya da kaldırılması demiyorum da farklı şekilde düzenlenmesi için. Çünkü kaldırıldığı zaman o zaman şu aklımıza geliyor. Terör örgütü mensuplarının ya da bir yetkilinin, belediye başkanının ya da oradaki herhangi bir siyasetçinin terör eylemlerine ya da terör örgütünü destekleyici faaliyete bulunmaları durumunda ne yapılacaktır? Bununla ilgili farklı düzenleme yapılabilir. İlla kayyum atanması söz konusu olmayabilir.
Anladım.
Bununla ilgili farklı düzenleme yapılabilir. Bunlar içerebilir Okan Bey. Ama dediğimiz gibi ilk dört maddeye e, yani özellikle anayasanın ilk dört maddesine dokunulmayacak şekilde e, hususlar e, konuşulabilir. Bunlar talep edilebilir. Bu talepler konuşulabilir ki e, bu e, süreç içerisinde, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin Ekim ayında başlatmış olduğu o süreçten bugüne kadar gelen e, zaman diliminde DEM Partilerin hem e, iktidar partisi olmak üzere diğer partilerle yapmış olduğu ziyaretler, hem İmralı'yla yapmış olduğu konuşmalar, hem de e, Irak'ta e, yapmış olduğu görüşmelerde Irak, e, Kuzey Irak e, Kürdistan Özerk Yönetimiyle yapmış olduğu görüşmelerde bazı hususların dile getirildiğini tahmin edebiliriz. Yani bizimki sadece tahmin tabii, bilemiyoruz neler konuşuldu.
Hı hı. Tabii ki. Ama iş bu noktaya geldikten sonra zaten anayasanın ilk dört maddesine herhalde e, zarar getirmeye çalışacak bir talebi kimse de e, masaya sürmez diye düşünüyorum.
Tabii. Yok, yok. Olmadığını, olmadığını görüyoruz. Olmadığını görüyoruz Okan Bey. Yani şeyde görüyoruz.
Evet.
Abdullah Öcalan'ın açıklamalarında görüyoruz.
Evet. Şimdi e, sizi yakalamışken İsrail-Gazze meselesini de konuşmak istiyorum bir yandan. Ateşkes anlaşmasının ilk aşaması biter bitmez Gazze insani yardımı durdurdu İsrail. Şimdi yarın yeniden görüşmeler başlayacak. Sizce bu ateşkesin devamlılığı olur mu? Gazze'nin yeniden inşası, oraya yeniden güneş doğması mümkün mü?
Şimdi Okan Bey, daha önceki programlarımızda şunu sürekli söyledik. İsrail'in nihai amacı Hamas'ı yok etmek, e, Gazze'yi ilhak etmek.
Hı hı.
Tamamen kontrol altına almak. İşte siyasi hedef Hamas'tı. Askeri hedefler içerisinde de rehinelerin kurtarılmasıydı. Rehinelerin büyük bir kısmı kurtarıldı. İlk dilim sona erdi. İkinci dilimde de e, özellikle erkek rehineler ve diğer kalanlar olmak üzere onların kurtarılması söz konusuydu. Şimdi bu süreç işleyecek mi? Bana göre rehinelerin hepsinin kurtarılması sürecine kadar hepsi devam edebilir. Ama rehineler e, onlar e, Hamas'ın elinden aldıktan sonra rehineleri nasıl bir tavır ya da politika izleyecekler benim kafamda hep soru işareti. Ben İsrail'in burada çeşitli bahanelerle ateşkesi bozacağını ve saldırılara devam edeceğini düşünüyorum. Yani inşallah yanılırım, bakın inşallah yanılırım diyorum ama durum onu gösteriyor çünkü Hamas daha onlara göre yok edilemedi.
Evet.
İsrail ya Hamas'ı kabul edecek, ateşkese devam edecek, masada Hamas'ı görmek isteyecek, yani şöyle görmeye mecbur kalacak ya da ben Hamas'ı görmek istemiyorum deyip buradaki savaşa devam edecek. İki seçenek var. E bunu eğer e, ikinci seçeneği kabul ederse, yani savaşı devam seçeneğini kabul ederse de o zaman e, burada bir bahane bulup e, bu ateşkesi bozacaktır.
Evet.
Dediğim gibi buradaki temel husus Hamas'ın varlığını kabul edip etmemesine dayanıyor İsrail'in. Şu ana kadar İsrail siyasetçilerden yapılan açıklamalarda da bunun e, olmayacağını, Hamas'ın kabul edilemeyeceğine yönelik açıklamalar var. Ama dünya siyaseti o kadar hızlı gelişiyor ki işte düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Yani Biden yönetimi Zelenski'ye tam destek verirken Trump yönetimi Zelenski'yi ne hale getirdi?
Evet.
Ne duruma düşürdü? Anında dengeler değişebiliyor. Burada da olabilir mi? İsrail Hamas'ı kabul edilebilir, edebilir mi? Ya da etmeye mecbur bırakılabilir mi? Olabilir. Bekleyip görmek lazım.
Ama yine de yüzde doksan ihtimalle belki de çok da mümkün değil. Ben de sizinle ne yazık ki aynı fikirdeyim ama umarım ikimiz de yanılırız.
İnşallah.
Umarım savaş biter ve artık oradaki insanlar tek bir gün daha acı çekmeden hayatlarına devam ederler. Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür